Yalnızlığı en seven 5 burç. Unutmayın, yalnızlığı herkes sevebilir ama katlanabilen yoktur. İnsanların düşüncelerine müdahale etmelerinden hiç hoşlanmazlar. O yüzden kendi fikirleriyle yalnız kalabilmek için yalnızlığı tercih eder, yani yalnızlığı severler. 5 numara Oğlaklar. Azıcık aşım dertsiz başım abi. Beni gereksiz konularla yormayın kardeşim derler. 4 numara Boğalar. O kadar tantananın, insanın duygusallıkların, duygu durum değişikliklerinin içerisinde yalnız kalmak için kaçacak yer de aramıyor değiller aslında. Eve girdiklerinde oh be sonunda sessizlik dediklerine adım kadar eminim. 3 numara Balıklar. Hayat onlara imkan tanısaydı eminim ki asosyal olurlardı. 2 numara Başaklar. Eğer insanları burçlar üzerinden sana anlatmamı seviyorsan güzel kardeşim, takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutma. Hadi bir numaraya geçelim. Bunlar biraz asosyaller galiba. Çıldırana kadar yalnız kalabilirler. Sonrasında da imdat diye o yalnızlık silsilesinden çıkarlar. 1 numara Yengeçler.